Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir sorumuz var. Kaç lira alışveriş yaptığımızı girecek. Yazacak PC'ye. Kullanıcı 100 lira girmiş. Ve %10 indirim olduğunu biz varsayıyoruz. İşte PC'de de ekranda da 10 TL indirim kazandın yazacak. Şimdi gelelim aynı hikaye. İlk başta ne yapacağız? İşte console işte write line la ben ne yazacağım? İlk başta işte kaç lira alışveriş yaptığını yazacağım. Kaç lira alışveriş yaptın dedim ve noktalı virgülü koydum. Şimdi bizim yine hikayemiz neydi? Ekranda girdiğim değeri bir değişkene, variable tipinde bir değişkene atıyordum. Bunun adı ne olsun? Can olsun. Ve ekrana girdiğim neydi? String değişkenim console readline'dı. Şimdi variable tipinde bir tane can isimli bir tane değişkene atadım bunu. Sonra bunu integer haline çevirmem gerekiyor. Bunun örneğini de çok defa yaptık. Nasıl çeviriyorduk? Convert to int 32 ile çeviriyorduk. Okey. Integer dedim. İşte ne diyeyim? Herhangi bir şey. Yeni diyeyim. Sonra geldim. Eşittir dedim. İşte convert dedim. Noktayı koydum. Burada to int 32'ye gideceğim. Neden? Çünkü integer'a çevireceğim. Bu yüzden. Benim buradaki string tipindeki adım ne? Can. Bunun içine Can yazdım. Bakın aynı hikaye. Artık 5.'ye falan yapıyoruz bu çevirme işlemini. Bunu yazdık. Sonra gelip aşağıya benden neyi istiyor? %10 indirim olduğunu varsayalım diyor ve 10 TL indirim kazandın şeklinde yazacak. O halde ben bu çevirdiğim integer tipindeki değeri eşittir deyip yeni bölü 10 dersem, atıyorum ben burada yeniye 200 girdim. Artık yeninin değeri ne olacak? 200 bölü 10 20 olacak. Neden? Programlama yapısında her zaman sağ taraftaki eşitliği sola eşitliyoruz. Yani şuradaki atıyorum 200 girdim. 200 bölü 10 20, artık 20 yeni oldu. Sağ taraftaki sola eşitlenir. Bu mantıkla hareketle yapıyoruz biz bunu. Sonra geldim artık ekrana 10 TL indirim kazandın yazması kaldı sadece. O zaman işte console dedim. İşte write line Açtım parantezimi. Şimdi 10'u yazacağım. 10'u ben nasıl yazacağım? Artık 10 ne oldu? Mesela 100 girdim varsayarsak yeni oldu. O halde yeniyi yazdım. Artık burası 10. Bir bakalım. Siz de daha rahat anlarsınız. Bu haliyle bir çalıştıralım. Tabii ki bir console readline'la da bitirmemiz gerekiyor. Bu haliyle çalıştıralım. Daha sonra yanına ben TL indirim kazandığını ekleyeceğim. Kaç lira alışveriş yaptın? 100'ü girdim. Gördüğünüz gibi 10 ekrana yazdı. Enter'la çıktım. Şimdi ben bunun yanına TL indirim kazandın yazacağım. Nasıl yazacağım? Buna artı deyip tırnağı açıp iki tane tırnağı açtım. TL indirim kazandın yazarsam eğer, burası 10'du zaten. 10 TL indirim kazandın ekrana yazacak. Bakalım, start'a basalım. Kaç lira alışveriş yaptın? 100. Gördüğünüz gibi 10 TL indirim kazandın. Bir de bunu 200 için deneyelim. Kaç lira alışveriş yaptın? 200. Gördüğünüz gibi 20 TL indirim kazandın. Programımız bu şekilde arkadaşlar.